Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda izlediyseniz öndeki motor kulağımızı sökmüştük. İç kısmını doldurmuştuk. <clears throat> Verim alabildik mi? Şöyle ki motor kulağının içerisini tamamen doldurduğumuz ve esnek bir yer bırakmadığımız için motordaki titremenin tamamı arabanın karoserisine, şasisine de etki etti. O titremeden biz içeride de sesi duyduğumuz için böyle bir olumsuzlukla karşılaştık. Ki zaten videoyu önceki videomda da söylemiştim. Pek sonuç alabileceğimi düşünmüyordum diye. Şimdi yeni bir şey yapacağım. Aynı şekildeki motor kulağını söküp içerisine boşluklar oluşturacağım. Delik delerek. Hep birlikte bunu görelim. Bakalım neler yapacağız. Sonuç alabilecek miyiz? Yatma tahtam evde. Benim zaten atölyem de evde olduğu için mecbur bir karton buldum, onunla çalışacağım. <clears throat> Şimdi üst taraftaki somunu, civatayı önce sökelim. Önceki videoda da söylemiştim nasıl söküleceğiyle alakalı. Burada bir somunlu civatamız var. Benimki orijinal mi bilmiyorum. Böyle bir somunlu civata var orada. Üst tarafta. Altta da 3 tane o kapaklar var. Kapakların içinde 3 tane, 2 burada, 1 burada, 3 tane şey var. Civata var. 14 milimetrelik civata var. Onları da söktükten sonra kulak bakın gördüğünüz gibi boşa çıktı. Şimdi bu kulağı buradan çıkaracağım. <clears throat>
Arkadaşlar burada size böyle bunu söküp takarken, çıkartıp sokarken engel olacak bir materyal varsa başka yerlere zarar vermemiş, onu da dikkatli bir şekilde yerine tekrar takmak şartıyla sökebilirsiniz. <clears throat> Burada belirtmiş olayım. Mesela şu anda burada bana şuradaki şey, ben fanı değiştirmiştim falan, kablosu rahatsız ediyor yani, olmuyor yani, sıkıntı sokuyor. Kabloyu da oradan bir elime şöyle bir çıkarmaya çalışacağım. Heh, çıktı. Çıktı ama yani kabloyu da niye çıkarıyorum, olmadı. Yine bak havaya kaldırdım sert. Oo, çekemedim arkadaşlar, ben havaya kaldırıp.
Evet, şöyle havaya kaldırdım ve çıkardım yerinden. Hoppa. Evet. Yaptığım gibi önceden nasıl yaptıysam o şekilde sağlam kalmış. Şimdi sorunumuzu mengeneye sıktıktan sonra konuşalım. Sorunumuz arkadaşlar şu kısmın tamamen dolu olup ve esnemeyi çok az yapması arkadaşlar. Şimdi buralara delik açacağım ve bu esnemeyi çoğaltacağım. Çoğalttıktan sonra biraz daha yumuşamış olacak. Titreme daha az gelmiş olacak motora. Burada bunun iç kısmı da, orta kısmı zaten plastik. Lastik yani, plastik değil mi? Lastik. Kauçuk gibi lastik. Buralardan delik açacağım. 1, sağdan soldan 2, 3, bir de alttan 4 tane toplam delik açarız ve deneriz. Hadi bakalım. Tamam, yaklaş. Ya insanın kameramanı olmayınca Zafer abi mecbur böyle istiyor yani.
Evet.
Şimdi önce 8 milimlik matkapla delikler açacağım. Ondan sonra daha büyüğünü 10 milimli kullanabiliriz.
Bunu da şimdi silikondan dolayı yerine oturtmak mesele. Şimdiden esnemenin çoğaldığını görüyorum arkadaşlar. Fark ediyorum. Ve tabii ki daha bitmedi. 4 2 tane daha deliğimiz kaldı. Evet. Cafer abi de sağ olsun bana çekim yapıyor. Orada önceden sıktığım vida vardı. Vidaya denk gelmiş biliyor musun? Ondan böyle zor oldu. Bu 3 ve 4. son deliğimiz. Vazgeçtim, 8 tane deleceğim. Kameraman kaçtı. Arkadaşlar birkaç delik deldim. Ama tabii deliklerin yeterli olmayacağını düşünerek içerisinden böyle delik delerken çıkan parçaları da ayırdım. Şimdi burada üstüne de hafif bir silikon sürdüğüm için delikler fazla görünmüyorlar. Yani büyük bir kısmını içini boşaltmaya çalıştım. Ve sadece esnek tutucu olmasını sağladım. Yani şurada mesela görüyorsunuz oynuyor. Oynayacak şekilde kalmasını sağladım. Sadece içi dolu ve esnek olmuş oldu. Bir de böyle deneyeceğim. Dediğim gibi bu kesin sonuç değil. Bunun kesin sonucu, kesin çözümü daha doğrusu. Kesin çözümü motor kulağının yenisini alıp değiştirmek. Biz deneme yapıyoruz. <laughs> Belki çılgınlıklarla bir şeyler yapıyoruz. Bunu da size gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar yerine takacağız. Evet, kulağımızı da yerine taktık ve teste çıkacağız arkadaşlar. Bakalım sonuç alabilecek miyiz? Ben elimle kontrol ettiğimde esneme vardı, boşluk vardı. İlk başlangıçta hiç yoktu tabi. Şimdi bakacağız. Her şey belli olacak. Evet arkadaşlar, motor kulağını yerine taktıktan sonra teste çıktım.
O sırada çekim yapma imkanı bulamadım bazı sebeplerden dolayı. Evde işte bu videonun sonunu hazırlamak istedim. Dediğim gibi normalde içindeki olması gereken boşluğu da verdikten sonra verimli bir şekilde, kızım sakin ol, <laughs> verimli bir şekilde çalışıyor. Yapması gereken görevi yerine getiriyor. Önceden tamamen doluydu ve benim istediğim verimi bana vermiyordu.
Bir şey.
Tabii bu kesin çözüm değil. Kesin çözüm biraz önce de söylediğim gibi yenisini almak, mümkünse orijinalini almak ve yerine takmak. Bu geçici bir süre için çözümdü. Ama benim işime yaradı. Umarım sizin de işinize yarar. Çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmayı unutmayın. Ve düşüncelerinizi, görüşlerinizi, önerilerinizi kesinlikle çekinmeden yorum kısmında belirtebilirsiniz.
B
Oradan bana ulaşmak istediğinizi söylediğinizde
B
size irtibat kuracağınız bilgileri verebilirim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize ve her birinizin görüşü benim için önemli. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi günler diliyorum. Burada akşam olduğu için iyi akşamlar dedim.
Mami.
Kızım, sen de iyi akşamlar de.
İyi akşamlar.
Buraya. Hadi görüşürüz. Güle güle.
Hadi görüşürüz. Güle güle.